Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte size kalemlerimi tanıtacağım. Şimdi o zaman başlayalım tanıtmaya. İlk kalem, fosforlu kalemden başlayalım.
Evet.
Şöyle iki tane Mikron'un kalemi var bende. Böyle. İşaret kalemi. İki tane.
Evet.
Pembe ve mavi. Burada böyle Mikron'un var ama yazıları maalesef silindi ama hala çok güzel yazıyor.
Arkadaşlar bakın burada çikolata şeklinde bir kalem var.
Kalem var.
Bakın.
Çok tatlı. Evet. Sonra burada Gıpta'nın kalemleri var bende 3 tane. Böyle işaret kalemi. Ve bir tanesi turuncu. Diğeri mor. Diğeri de pembe. Neyse, o zaman işaret kalemlerinden devam edelim. Stabilo var bende. Gösteriyorum hemen. İlk hangisinden başlayalım fark etmez ama. Şimdi bu maviden başlayalım. Ve mavi mavi bir stabilom var. Sonra böyle su yeşili renginde bir stabilom var.
Evet.
Sonra böyle sarı renkte bir stabilom var. Böyle. Sonra turuncu renkte bir stabilom var.
Ya turuncu ve ten rengi karışımı diyelim biz ona.
Çok güzel. Evet, öyle bir şey. Ama çok güzel. Böyle pembe renkte bir stabilom var. Bu da çok güzel.
Arkadaşlar burada Jumbo'nun kalemleri var bakın.
Evet. Faber-Castell Jumbo.
12'li. 12'li.
Evet. Burada Stabilo'nun yine pembe keçeli ama keçeli diyorum, fosforlu kalemi. Pembe. Sonra böyle lila bir renk. Lila en sevdiğim renk. Çok güzel bir renk.
Evet.
Neyse. Burada fıstık yeşili var. Burada şununla şu karışmasın. Şu fıstık yeşili.
Burada bir uçlu kalem var. Bakın.
Ama sıra sıra tanıtalım.
Tamam.
Sonra bu mor stabilo var.
Evet.
Ve son olarak bunun rengi morla sanki aman lila ile sanki gri karışımı gibi bir şey gibi geliyor bana ya.
Evet.
Tam açılımını <laughs> bilmiyorum. Evet, şimdi Sharpie'lere geçelim. En ama en sevdiğim kalemlerden, kalem markalarından biri Sharpie. Şöyle Sharpie'm 3 tane var. Şöyle ikisi neon. Şöyle göstereyim. Bir tanesi yeşil neon. Üstünde yazıyor zaten. Bir tanesi pembe. Bu da neon. Ama mor normal. Ama üçünün rengi de çok güzel. Şimdi Stabilo ince uçlara geçelim. Şöyle bende iki tane var.
Biri su yeşili, biri de mavi.
Evet, bir de mavi. Çok güzel renkleri. Başka şurada Yine Faber-Castell'in kalemleri var. Keçeli kalemleri. Böyle 6 tane. 6 set. Çok güzel. Bu da aynı şekilde. Sonra jumboları tanıtmış mıydık?
Evet.
Faber-Castell jumboları. Evet. Sonra burada bir tükenmez kalemimiz var demiştik.
Onu ben tanıtmıştım.
Şimdi uçlu kalemlere geçelim. İlk bir Rotring'imi göstereyim dedim size. Böyle beyaz bir Rotring'im var. Sonra böyle sarı Mikron'un yine uçlu kalemi var bende. Ama maalesef silinmeye başladı. Ama yine de çok güzel yazıyor.
Burada çiçek desenli bakın.
Evet, çok güzel.
Bir uçlu kalem var.
Sonra siyah bir Rotring'im var. Bu yeni aslında, o yüzden daha güzel gözüküyor. Böyle siyah bir Rotring'im var. Sonra yine Faber-Castell'in böyle bir uçlu kalemi var. Çok güzel bu da.
Burada pembe bir uçlu kalem var bakın.
Evet.
Faber-Castell'in gene.
Faber-Castell Econ. Çok güzel. Sonra burada böyle bir uçlu kalem var. Bu da çok güzel yazıyor. Sonra son olarak son mu?
Yok.
Hayır, son değil. Böyle bir uçlu kalem var. Maalesef burası kırıldı. Ya bunu daha çok evde kullanıyorum. Okulda kullanmıyorum. Evde hani ders yaparken falan. Sonra bunu tanıtmış mıydık? Bunu tanıtmadık bir tek. Bir de böyle bir uçlu kalemim var. Bu da çok güzel yazıyor.
Evet. Çok güzel.
Çok güzel. Çok güzel. Başka? Ha, bir de şu var. En ama en tatlı uçlu kalemim. Çok tatlı. Böyle. Evet, başka tanıtmadığımız... Ha, şimdi tükenmez kalemlere geçelim. Şimdi bu tükenmez kalemli bilmiyorum ama Faber-Castell'in böyle bir kalemi var bende. Böyle. Güzel bir kalem. Sonra böyle bir tükenmez kalem var. Ama bu da çok güzel yazıyor. <laughs> Burada kırmızı bir tükenmez kalem var. Şöyle ucunu göstereyim. Çok güzel bu da. Ama biraz azaldı. Ama olsun, yine de yazıyor. Burada böyle bir tükenmez kalem var. Çok güzel bu da. Yani güzel yazıyor yani. Evet, başka bir şey var mı acaba diye bakıyorum.
Başka bir şey kalmadı.
Şunu tanıtmış mıydık?
Evet.
Bir de şurada şöyle göstereyim mi arkadaşlar? Şöyle simli bir kalem var. Bunu unutmuşuz. Şöyle simli bir kalem. Gerçekten simli ve çok güzel. Başka ne olabilir? Evet, başka. Son olarak şunları da gösteriyorum. Fosforlu kalemler var. Yine bazıları kırık dökük ama olsun. Çok güzel gene de. Böyle. Evet. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İnşallah kalemlerimi <laughs> beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.